Evet değerli arkadaşlar, bugün K P S S konumuz sizlerle beraber Türkiye'de sanayi diyeceğiz ve arkadaşlar ilk notumuz ülkemizde sanayinin dağılımı düzenli değildir. Doğuda ve batıda kıyasladığımızda batıda arkadaşlar sanayi daha yoğundur. Kıyılarla iç kesimleri kıyasladığımızda e, kıyılarımızda sanayi daha yoğundur. Sanayinin en yoğun olduğu bölge Marmara bölgesi iken en az olduğu bölgede arkadaşlar Doğu Anadolu bölgesidir. İhracatımız, sattıklarımız, ithalatımız, aldıklarımız en büyük pay neymiş arkadaşlarım? Sanayi. O zaman sorularda kafamızda şunu canlandıralım. Bize gelecek olan bir soru ihracat ve ithalatla alakalı bir soruda ilk kelimemiz neyle alakalı olacak? Sanayiyle. Örnek vereceğiz değerli arkadaşlar. Mesela diyor ki hangisinden daha çok para kazanırız? Fındıktan mı salçadan mı? Hocam fındık tabii ki demeyeceksin. Salça diyeceksin. Hangisinden daha çok para kazanırız? Mermerden mi yoksa camdan mı? Hocam mermer tabii ki, afyon mermeri demeyeceksin. Cam diyeceksin. Neden? Çünkü değerli arkadaşlar soruların cevapları sanayidir. Her e, meşhur bir söz vardır. Yüz dönüm domates tarlan olacağına küçücük kutucuk bir kutucuk kutu kadar bir arkadaşlar salça fabrikan olsun, daha çok para kazanırsın. Bu yüzden en büyük pay sanayiden kazanılır. Ayrıca ta, arkadaşlar tarımda uğraşıp da zengin olan hiç duydunuz mu? Yok değil mi? Ama arkadaşlar fabrika sonunda zengin olan duydunuz mu? Çok fazla. O yüzden bunlara dikkat. Otomotiv ve dokuma Türkiye'nin en çok gelir sağladığı kollardır. Arkadaşlar otomotiv derken lütfen yanlış anlaşılmasın. Burada bazı arkadaşlar şunu düşünüyor. E bizim e, TOGG var. TOGG'dan başka bir şey yok. Onu da zaten çok üretmiyoruz da şöyle de böyle de. Hocam yedek parça mı? Hayır arkadaşlar. Türkiye dünyanın en büyük otomotiv üreticilerinden bir tanesidir. Hemen hemen her araba firması Türkiye'de var. Neden arkadaşlar? Çünkü Türkiye'yi çok seviyorlar. Neyimizi seviyorlar? Kara kaşımızı, kara gözümüzü? Hayır tabii ki de. Türkiye'de en çok sevdikleri şey arkadaşlar biraz farklı. Türkiye'de en çok sevdikleri şey hiç kuşku yok ki ucuz iş gücüdür ve Türkiye sayesinde diğer ülkelere mallarını satabilmeleridir arkadaşlar. Ve dokuma. Türkiye dünyanın en büyük dokuma üreticilerinden bir tanesidir arkadaşlar. Avrupa'nın yarısını, Rusya'nın tamamını biz giydiririz. Mesela en basit örneği kot pantolonu değil mi? Dünyada birçok yerde kot pantolonu üretimi yasaktır. Türkiye'de yapılır ve Türkiye yurt dışına gönderilir arkadaşlar. Bunu belirtelim sizlere. Çimento, un ve şeker ülkemizde en yaygın endüstri kollarıdır. Bakıyorum şimdi çimento ve un niye yaygındır? Tabii ki de bu ikisi taşıma maliyeti yüksek olduğu için. Ama şeker hocam o da mı taşıma? Değil. Şekerin başka bir olay vardı. Bozulabilir olduğu için arkadaşlar Türkiye'de yaygındır. Bunu da belirtelim sizlere. Güzel bir soru geldi. Türkiye'de kurulacak olan bir sanayi tesisinde en önemli faktör aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen düşünelim, bir fabrika kuracağız ve ülkemizde en çok bize ne lazım? Fabrika kurmak için para mı lazım? Yol mu lazım? İş gücü çalışacak insan mı lazım? Enerji, elektrik mi lazım? Yoksa ham madde mi lazım? Vallahi açık konuşalım. En az olan arkadaşlar iş gücüdür değil mi? Çünkü hemen hemen her yerde bulabiliriz Türkiye'de iş gücü açısından bir sıkıntı yok. Ham maddeyi rahat buluruz. Birçok bölgemizde var. Enerjiyi birçok alanda elde edebiliriz. Jeotermal, rüzgarlı, doğalgazlı, akarsuyu birçok alanda elde ederiz. Herhalde burada sermaye ile ulaşım arasında kalacaksınız. Ve birçok arkadaşım belki de sorunun cevabını sermaye düşünecek ama ben de size söylüyorum. Kocaman bir fabrikan var ama yolu yok. Bir işe yarar mı? Hayır. Sen fabrikayı kurma sebebin para kazanmaktır. Para kazanmak için sana ne lazım? Para mı lazım? Para kazanmak için sana yol lazım arkadaşım. Yol. Yani en önemli faktör ulaşım olacaktır. Bunu belirtelim sizlere. Devam. Geldik sanayi önemli notuna arkadaşlar. Türkiye'de kirlilik oranı fazla olan sulara baktığımızda en kirli deniz Marmara'dır. En kirli körfez İzmit'tir. Bu arada İzmit derken arkadaşlar şu da aklınızda kalsın bakın. Hemen Çanakkale'de Gelibolu Yarımadası'nın kuzeyindeki Saros Körfezi Türkiye'nin en temiz körfezi unvanı taşır. Haberiniz olsun. En kirlisi bakın şurası İzmit Körfezi. En temizi de Saros Körfezi. Kuzey Anadolu fay hattının başladığı yerde Saros Körfezi. Buna dikkat. Bir de en kirli akarsumuz Sakarya'dır arkadaşlar. Bunu belirtelim sizlere. Şimdi dikkat. Atanacaksın. Atandıktan sonra bir gün sabah kalkacaksın ve işe gideceksin. Sabah kalktığında önce üstünü giy. Sonra kahvaltını yap. Sonra da atandıktan sonra aldığın arabayla işe git. Ay hocam ne kadar da güzel bir hayal bu. Hayal değil. Tamamen gerçek olacak. Dikkat! Ülkemizde en fazla insan hangi sektörde çalışıyormuş sanayi alanında? Tekstil. Üstünü giyin. En yaygın sanayi kolu neymiş? Besin. Kahvaltını yap. En çok ihracat getirisi olan sektör neymiş? Otomotiv. İşe git değil mi? Bunlara arkadaşlar dikkat diyoruz. Peki geldik ham madde yakınına ki bunları sizlerle daha önce arkadaşlar madenler konusunda konuşmuşum. Şimdi diğer alanlarda arkadaşlar başlayalım. Mesela Konya'da un fabrikası var. Niye? Çünkü buğday orada. Trakya'da ayçiçek yağı fabrikası var. Edirne'de, Tekirdağ'da arkadaşlar. Çünkü ayçiçek yağı orada. Bursa Edrem, Edremit'te, Bursa'da arkadaşlar, İzmir'de birçok şehrimizin zeytinyağı fabrikası var. Çünkü zeytin orada. Rize'de çay fabrikası, Giresun'da fındık fabrikası arkadaşlar, bunlara dikkat. Mesela kağıt ve kereste ham maddesinde bu ikisinin orman. Orman Türkiye'de en çok nerede? Karadeniz, sonra Akdeniz. O zaman ben kağıt ve kereste fabrikalarını Karadeniz ve Akdeniz bölgelerini arkadaşlar kurarım. Seydişehir'de alüminyum sanayisi var. Hatırla, boksit madeni. Mardin Mazıdağı'nda fosfat madeni vardı. Suni gübre yapılıyordu. Artvin Murgul'da bakır ve Elazığ Guleman'da ferrokrom. Bunların hepsi arkadaşlar maddeye yakındır demiştik sizlerle. İzmir'de, Adana'da, Aydın'da ve arkadaş Urfa gibi şehirlerde pamuklu dokuma var arkadaşlar. Ki burada lütfen dikkat. İzmir Türkiye'de pamuk tarımının yapıldığı şehirlerden bir tanesidir. Türkiye'de en çok pamuk üreten birinci şehir Şanlıurfa'dır. İki Diyarbakır, üç Gaziantep arkadaşlar. dört İzmir, beş Aydın, altı Denizli, yedi Manisa, sekiz Hatay ve dokuzuncu sırada Adana var. İşte gördüğünüz gibi bu şehirler pamuk tarımının olduğu şehirler. O yüzden bu şehirlerde tekstil fabrikası, pamuk dokuma olmasının sebebi ham maddeye yakın olacaktır. Ama mesela bize İstanbul dese, Kayseri dese o zaman ulaşım ve pazar olur. Diyarbakır ve Antalya'da ipek dokuma var. Hangi şehirde ipek üretim birinci sıradaydı? Diyarbakır. İç Anadolu'da yünlü dokuma var. Peki hatırlayalım. Yün deyince aklımıza gelecek olan Merinos koyunu hangi şehirdeydi? Bursa ve Gaziantep değil mi? Fabrikalar da orada.
Petrolde tek ham madde yakın olan Batman'dı. Doğalgazda tek ham madde yakın olan Hamitabat demiştik arkadaşlar. Bunlara dikkat. Kağıt, çimento, şeker ve çay fabrikalarının istisnasız tamamı ham maddeye yakındır. Kağıt ve çimento niye ham maddeye yakın? Taşıma maliyeti yüksek olduğu için. Şeker ve çay niye yakındır? Ulaşım maliyeti yüksek olduğu için değil, bozulabilir olduğu için, değil mi? Peki ham madde yakınlığı konuşuyorsak yanında bir de neyi konuşmamız lazım? Tabii ki de ulaşım ve pazar. Mesela bakıyorum arkadaşlar, Bursa'da, İstanbul'da, İzmit'te, Ankara'da kısaca büyük şehirlerin çoğunda otomotiv sanayisi var. Sebep? Bunlar büyük şehir, nüfusları çok, kavşak şehirleri. İstanbul'da pamuk tarımı, tarımı yok. Ama pamuklu dokumu var. Kastamonu Küre'den ve arkadaşlar Rize Çayeli'ndeki bakır Samsun'a getiriliyordu. Ulaşım pazar. Mesela kenevir arkadaşlar. Mesela haşhaş. Mesela anason, değil mi? Özellikle değerli arkadaşlar bu e, ilaç yapılan arkadaşlar tarım ürünleri kenevir, haşhaş, anason, bunlardan ilaç yapılır. E şimdi bakalım kenevir nerede? Samsun. Peki Samsun'da ilaç sanayisi var mı? Yok. Haşhaş nerede? Afyon. Peki Afyon'da ilaç sanayisi var mı? Yok. Anason nerede? Burdur. Peki Burdur'da arkadaş ilaç sanayisi var mı? Yok. Nerede var? İstanbul'da, İzmir'de. Niye? Çünkü ulaşım ve pazar. İzmir'de, İskenderun'da demirçelik fabrikası vardı arkadaşlar. Ulaşım pazar demiştik, hatırlayın. Devam ediyorum güzel insanlar. Bunun dışında bakın ne demişiz burada? İzmit İpraş, İzmir Aliağa, Mersin Ataş. Hocam bunlar neydi? Tabii ki de petrol rafineleri. Petrolde tek ham madde yakın olan Batman demiştik. İstanbul Ambarlı ve Bursa Varça. Bunlar da doğal gaz rafineleri arkadaşlar. Doğalgazda tek ham madde yakın olana Hamitabat demiştik arkadaşlar. Hatırlatayım sizlere. Sanayi kuruluş yerleri diyoruz ve bakın ne diyor bizlere. Ham madde ucuz. Aa, ham madde ucuz. Ne ucuz? Un, buğday ucuz. Çimento, toprak, kum ucuz. Kağıt, kereste, ağaç, orman ucuz. Değil mi arkadaşlar? Ucuz. Peki taşıma maliyeti yüksek. Batarım. Yani ham madde ucuz, zaten doğru düzgün para kazanamayacağım. E bir de taşıma maliyeti yüksekse battım gittim. O zaman hiçbir şekilde ben buraya arkadaşlar fabrikayı uzağa taşımam. O zaman bu fabrikaları kurarken sebebimiz arkadaşlar taşıma maliyetidir. Ama bozulabilir olduğu durumlarda o zaman fabrikaya ham madde yakın kurarız. Mesela şeker pancarının küspesi çok çabuk bozulur. Çay. Hocam mesela bazı arkadaşlar diyor, hocam çay bozulur mu? Valla toplarken bile bir gün gecikti nasıl olacağını gör. Zeytin, evimizdeki yediğimiz zeytin işlenmiş zeytindir. Onu bile bir gün dışarıda dolapta durmasın, açıkta dursun bir gün bak ne oluyor arkadaşım. E sebzeler bozulur, meyveler bozulur, salça, domates, biberden yapılıyor. Bunlar da bozulur arkadaşlar. Bunlar da bozulabilir olan ürünlerdir diyelim. Şöyle bir soru geliyor. Aşağıda verilen sanayi tesislerinin hangisinin kuruluş yeri seçiminde suya yakınlık dikkate alınmıştır? Şimdi bir soru geldiğinde hiç cevaplara bakmadan zihninde, beyninde cevabı oluşturman lazım. Ne diyor bize? Suya yakın. Şimdi ben düşünüyorum. Neler suya yakın olur? Mesela nükleer santraller suya yakın olur. Niye? Çünkü soğutmak için. Mesela demir çelik fabrikaları suya yakın olur. Niye? Soğutmak için. Peki bakalım kim suya yakınmış? Cam, şeker, çay, salça, demir çelik. Cevap ne? Demir çelik. Neden? Çünkü soğutmak için. Hocam mesela bazı arkadaşlar hocam çay olmaz mı? Olmaz. <laughs> Yani suya yakın dedim, yağmura yakın demedim arkadaşlar. Bunlara dikkat. Devam.
Gelelim bir başkasına değerli arkadaşlar. Aşağıda verilen ürünlerin, e, bu arada şu soruyu da görelim tekrardan. Evet. Aşağıda verilen sanayi tesislerinin hangisinin kuruluş yeri seçiminde dikkat edilen faktör diğerlerinden farklıdır demiş. Şimdi kuruluş yeri seçiminde ya ham madde yakınlık sorulur ya ulaşım ve pazar sorulur. Ama biz şimdi şıklara baktığımızda arkadaşlar şıklarda net bir şekilde biz burada bozulabilir ya da taşıma maliyetini görüyoruz. E şimdi şıkları bir inceleyelim sizlerle beraber. Şeker, çay, değil mi? Bunlar hep arkadaşlar bozulabilir ürünler. Salça, meyve suyu bunlar da bozulabilir ürünler ama burada farklı olan kim? Kağıt. O da taşıma maliyeti yüksek olduğu için cevap C olacak. İlginç bir soru var burada. Aşağıda verilen ürünlerin hangisinin marketlerde, soğutucularda bekletilmesine gerek yoktur? Bu arada soruların tamamı bana aittir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Marketlerde, soğutucularda, buzdolaplarında bekletilmesi gerek yoktur. Şimdi bir markete girin. Hangisi buzdolabında olmaz arkadaşlar? Salam sucuk buzdolabında, tavuk et e, buzdolabında, tereyağı buzdolabında, pastörize süt, bir de yoğurt. Yoğurt da buzdolabında ama pastörize süt, kutulardaki süt. Hocam ben geçen gördüm birisi dolaba koymuş. E koyabilir. Dolapta yeri vardır koyar. Ama bunun dışında pastörize sütleri dolaba koymana gerek yok. Günlük süt. Bak günlük sütü koyarsın dolaba. O mecburdur. Ama o kutularda, o içimde Pınar'dı falan filan onları hatırlayın arkadaşlar. İşte ee, şimdi süt açtı falan hepsi ismini de sayayım ki sıkıntı olmasın. Arkadaşlar bunlar nedir? Bunlar dolapta arkadaşlar. Durmasına gerek yok. Günlük süt dolapta durur. Haberiniz olsun diyelim. Peki geldik sigaraya arkadaşlar. Benim meşhur bir cümlem vardır. O da şu. Bakın sigara Karadeniz'de var. Marmara'da var. Ege'de var. Akdeniz'de var. Güneydoğu Anadolu'da var. Doğu Anadolu'da var. Tek tek olanları bilmektense olmayanları bil daha mantıklı. Nerede yok? Bitti. İç Anadolu. Olanları ezberleyene kadar olmayanı bil. Sınavda bunu soruyorlar. Nerede yok? İç Anadolu'da yok arkadaşlar. Bu kadar basit. İç Anadolu bölgesinde sigara fabrikası yok. Sınava girdim. Hangisi sigara fabrikası yoktur? Tokat mı Konya mı? Konya. Yoktur. Ankara, Manisa. Ankara'da yok. Bitlis'te mi yok? Kayseri'de mi yok? Kayseri'de yok. İç Anadolu'da yok. Bu kadar net arkadaş. Hiç uzatmaya gerek yok. Mesela cam fabrikası. Türkiye'de beş tane cam fabrikası var. Hadi beraber inceleyelim arkadaşlar cam fabrikalarını. Ülkemizde nerede cam fabrikaları var? Bir tane Akdeniz'de, bir tane Karadeniz'de, üç tane de Marmara'da. Gördüğünüz gibi. Toplamda beş tane cam fabrikası. E, evlere bakıyorum, iş yerlerine bakıyorum, her yere bakıyorum. Her yerde cam var. Bu kadar cam ama fabrika beş tane. O zaman ben şunu düşünüyorum. Demek ki Türkiye'de iki yüz elli üç yüz tane cam fabrikası olması gerekirken kaç tane var? beş tane. O zaman sınavda bana neyi sorarlar? Sorularda dikkat edilmesi gereken husus. Cam sanayisi ülkemizde sayısal olarak ya hangisi Türkiye'de daha azdır?
Doğalgaz rafinerisi mi, cam mı? Hocam doğalgaz. Cam beş tane, doğalgaz dokuz tane. Hangisi daha azdır? Cam mı, demir çelik mi? Hocam demir çelik. Demir çelik altı tane, cam beş tane. Otomotiv on dört tane, cam beş tane. Demek istediğim şu. Cam fabrikaları Türkiye'de az. Hangisi azdır diye sorarlarsa cam, sonra da nükleer santral. O hiç yok. Değil mi? Şu an açılmadı henüz. Peki işlevsel olarak önemli bir etkisi vardır diyorum. Yani bu beş fabrika bize yetiyor. Hem de fazla olanı gidip yurt dışına satıyoruz arkadaşlar. İhraç ediyoruz. O yüzden bu beş fabrika bize yeter ve fazla olanı da satarız arkadaşlar. Haberiniz olsun diyelim. Devam. Geldik pamuklu dokumaya. Şimdi Türkiye'de pamuk üretimine baktığımızda, pamuk üretiminin en çok olduğu şehirlere baktığımızda arkadaşlar Urfa, Antep, Diyarbakır'da yoğun, İzmir, Aydın, Manisa'da yoğun, arkadaş Adana'da, Mersin'de, Hatay'da yoğun. Peki şimdi kıyaslayalım. Urfa'da niye pamuk tarımı ve pamuk, te, pamuklu dokuma var, tekstil fabrikası var? Ham madde yakın. Adana ham madde yakın. Kayseri, İzmir ham madde yakın. Bak İzmir'de pamuk tarımı var. Ama İstanbul ve Kayseri'de ise ulaşım ve pazar nedeniyle arkadaşlar bunu belirtelim sizlere. Devam. Otomotiv sanayisi. Ne diyor Sağlık Bakanı Fahrettin Koca? otuz büyükşehir artı Zonguldak. Ne diyor Coğrafya Bakanı Emre Özkan? Gelişmiş şehirler artı Aksaray. Şimdi hocam ne demişsiniz ki Karadeniz'de yok diye not almışsınız buraya. Ama Doğu Anadolu'da yok. Doğru. Hadi soralım o zaman. Bingöl'de mi var? İzmit'te mi var? İzmit. İzmir'de mi var? Muş'ta mı var? İzmir. Bursa'da mı var? Hakkari'de mi var? Bursa. Şaşırdın mı? Yok. Peki soralım. Aksaray'da mı var? Samsun'da mı var? Hocam Samsun'da var. Değil. İşte bu yüzden. Bu yüzden olmayanları bilmek daha mantıklı. Doğu Anadolu'da olmamasına kimse şaşırmadı. Ama Karadeniz'de olmaması insanları şaşırttı. O zaman gelişmiş şehirler ve Aksaray'da var da nerede yok? Karadeniz'de. İki tane önemli başlık verdim size. Bir, sigara nerede yok derlerse, tütün nerede yok derlerse İç Anadolu. İki, otomotiv nerede yok derlerse arkadaşlar Karadeniz'de yok. Tren, Türkiye trenlerini İstanbul, İzmir, Adapazarı, Eskişehir, Ankara ve Sivas'ta yapıyor. Trenin lokomotifinde, vagonunda yapıyor arkadaşlar. Uçaklar Ankara ve Eskişehir'de yapılıyor. İHA'larımız, SİHA'larımız burada yapılıyor. Şeker fabrikası Güneydoğu Anadolu dışındaki bütün bölgelerde vardır. Hmm, şeker fabrikası nerede yokmuş? Güneydoğu Anadolu. O zaman şu üç bilgiye dikkat edeceksin. Bir, sigara nerede yok? İç Anadolu. İki, otomotiv nerede yok? Karadeniz. Üç, şeker nerede yok? Güneydoğu Anadolu. Hocam ilk şeker fabrikası Uşak mı? Hayır. Bizim tarihçiler bunda çok yanlış yaparlar arkadaşlar. Tarih hocaları özellikle ilk şeker fabrikasının Uşak'ta olduğunu söylerler ama milliyetçilik yapısından <laughs> dolayı herhalde diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar Ee, ilk şeker fabrikası Uşak'a kurulmuştur dersek yanlış olur. Çünkü ilk yapılan Alpullu'dur. Bir numara Alpullu'dur, iki numara Uşak'tır. Ama Uşak'taki hikayesi biraz farklı. Yani şeker adını veren adam burada. Bunun dışında Uşak'ta şeker fabrikası kuran kişi diyor ki ben öldükten sonra bu fabrika devletindir diyor. Bir gün devlet arkadaşlarım şeker fabrikası, Uşak'taki şeker fabrikasını satmaya kalkarsa bu şeker fabrikası benim aileme, torunlarıma geçer diyor. O yüzden bir gün devlet şeker fabrikalarının hepsini satmaya kalkarsa kimi satamıyor? Uşak'ı, haberiniz olsun. Çimento hemen hemen her yerde var. İhraç ettiğimiz bir üründür. Gemi sanayisi kıyılarda var ama geminin tamamı özellikle İstanbul, Haliç, Pendik, Tuzla gibi yerlerde ve İzmit, Gölcük gibi yerlerde yapılmaktadır. Güzel bir soru geldi. İstanbul, İzmit, Ankara ve Sivas gibi illerde bulunur. Antalya ve Trabzon'da kullanılacağı alan yoktur. Allah Allah. Kullanılacağı alan yok. Hangisidir demiş. Bakalım kullanacağı alan. Cam. E biz Antalya'da camı kullanırız. Petrol, e, arabalar kullanır Trabzon'da. Tren, aa, ikisi de yok. Dursun. Şeker, e, Antalya'da çaya şeker atarız. Mobilya, e, Trabzon'da evlenenler mobilya alır. Doğru mudur? O zaman arkadaşlar bu sorunun cevabı trendir. Kullanılacağı alan yok. Devam. Geldik ticarete. Türkiye'mizde ihracat dışarıya satmak, ithalat dışarıda almak. Hangisi daha çok? Tabii ki de dışarıdan aldıklarımız, yani ithal ettiklerimiz. İthal ettiklerimiz ne yazık ki Türkiye'de daha çok. Biz bu durumda zarardayız. Bu zarara dış ticaret açığı, cari açık demekteyiz arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti ne yazık ki arkadaşlar dış ticaret açığı daha çoktur. Yani cari açık vermektedir. Çünkü ithalatımız daha fazla. Son yıllarda biraz daha azalmış gibi görünse de yine de arkadaşlar ithalatımız daha çok. Tüm ülkeler bu zararı neyle kapatırlar? Tabii ki de turizmle derler arkadaşlar. Haberiniz olsun. Peki Türkiye'nin tek zarar etmediği, ithalatın ihracatının e, geç, e, geride kaldı. Yani ihracatın daha çok olduğu tek dönem ne zamandır? Birinci beş yıllık kalkınma planı bin dokuz yüz otuz üç otuz yedi yıllar arası, haberiniz olsun. Türkiye'nin iki bin yirmi üç TÜİK verilerine göre en çok ihracat yaptığı ülke Almanya. Diğerlerini de görüyorsunuz. En çok ithalat yaptığı ülkede kimmiş değerli arkadaşlarım? Rusya. Hocam ne alıyoruz Rusya'dan? Petrol değil tabii ki. Doğalgaz, taş kömürü. Petrolü kimden alıyoruz? Komşumuz Irak'tan arkadaşlar. Bunu da belirtelim sizlere. Peki devam. İhracat ve ithalatta en fazla kullanılan ulaşım için deniz yoludur. Çünkü ucuz arkadaşlar. İhracat ve ithalatta en az kullanılan demir yoludur demiş. Hocam hava yolu değil mi? Arkadaşlar değil, çünkü ihracatta Almanya birinci, Almanya tren sıkıntılı. İthalatta Rusya birinci, Rusya tren sıkıntılı. O yüzden sıkıntılı olduğu için onlar da hep havayolu ulaşımı da kullanılıyor. Daha fazla demir yolundan daha fazla kullanılıyor arkadaşlar. İhracat, ithalatta en fazla kullanılan liman da İstanbul Limanı'dır. Haberiniz olsun diyelim. Peki geldik ne alıyoruz ne satıyoruz? En çok kazandığımız, para kazandığımız birinci sektör otomotiv. İki, kazan ve makineler. Bu fabrikalarda kullanılan makineler. Üç, demir çelik ürünleri. Dört, tekstil demiştim sizlere. Beş, makine ve cihazlar. Mesela beyaz eşya, Beko, Arçelik vesaire.
İlk beş sıralamadır. Ondan sonrakiler sıralamaya dahil olur. Mesela bitkisel yağlar satarız. Ayçiçek yağı, zeytinyağı gibi. Unlu mamuller satarız. Rusya'dan ham buğday alıp işleyip satıyoruz. Bir sürü tarım ürünü satarız. En çok sattığımız fındıktı, unutmayın. En çok sattığımız maden de mermer. Peki geldik ithalata. Türkiye'nin ithal ettikleri. En çok ithal ettiğimiz neymiş? Petrol, doğalgaz, taş kömürü. Sınavda böyle demez ama mineral yağlar ve yakıtlar der, haberiniz olsun. Petrolü Irak'tan, doğalgazı, taş kömürü de en çok Rusya'dan almaktayız ona göre. Bizde olan kazan ve makineleri satarız, olmayanlar alırız. Bizde olan demir çelik ürünlerini satarız, olmayanlar alırız. Bizde olan beyaz eşyaları, makine ve cihazları satarız, olmayanları mesela iPhone'ları, işte ee, bizim kızlarımız mesela evleneceği zaman Beko, Vestel, Arçelik almazlar, Bosch alırlar, Siemens alırlar değil mi? Onları ve arabaları, bizde olmayan arabalar alırız arkadaşlar. İlaç alıyoruz. Ne satıyorduk? Kenevir, haşhaş, anason. Boya alıyoruz. Felspat satıp alıyoruz. Gübre alıyoruz. Değil mi? Fosfatımız az olduğu için. Kağıt alıyoruz ormanlara zarar vermemek için. Hangi tarım ürünü almamızın sebebi diğerlerinden daha farklıdır? Cevap pirinç. Çünkü pirinci almamızın sebebi değerli arkadaşlar yetmediği için. Devlet kontrolünde olması yetmiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun diyelim. Bu yüzden pirinci almak zorundayız. Devlet kontrolü ve servet aşkından dolayı. Diğerleri ise iklimsel şartlardan dolayı bizde yeteri kadar yoktur.